Şimdi kullanıcı tanımlı istatistikte arkadaşlar temel olarak 4 tane adımımız var. 1. Varlığın efendim durumunu takip edecek bir değişken, bir durum, bir etiket, bir özellik tanımlayacağız arkadaşlar. Bu özellikler varlıklarımız, entity'lerimizin üzerine yapıştırılan birer etiket gibi düşünün. Ne etiketi? Hani son kullanma tarihleri olur ya ürünlerin üzerinde. Her ürün üzerinde son kullanma tarihi diye bir alan olur. Gıda ürününden bahsediyorsak. Son kullanma tarihi sabittir. Yani o alanın adıdır. O özelliğidir. İşte tüm peynirlerin son kullanma tarihi isimli bir attribute'u, bir özelliği, bir durumu vardır. Ama değeri değişkendir, değil mi? Son kullanma tarihi kimisinde işte 1 Ocak yazar, kimisinde 2 Ocak, kimisinde 10 Şubat yazar. Bilmem ifade edebildim mi? Bu şekilde biz burada bu kullanıcı tanımlı istatistiğin ilk adımı olarak entity'lere bir özellik vereceğiz. Bu özelliğin adını da işte kontrol istasyonunda kaç defa işlendiği ile alakalı bir özellik tanımlayacağız. Bu özellik işte bizim örnek modelde minimum 1 olacak. Çünkü tüm entity'ler o kontrol placement istasyonunda en az bir defa işlenecek. Yani montaj dediğim istasyonda. Ama bazısı için o değer 2, 3, 4 diye artabilecek. Her o istasyona geldiğinde o değeri bir arttıracağız. Yani birincisi varlıkla alakalı, entity ile alakalı bir değişken tanımlamak, varlık durumu olarak ifade ettiğimiz değeri tanımlamak, değişkeni tanımlamak. İkinci durum arkadaşlar, bunun işlem gördüğünde değeri arttırmak için bir mantık, yani tetikleyici ekleyeceğiz. Bu kontrol istasyonuna her geldiğinde bu değeri arttıracak bir program, bir kod ekleyeceğiz. Üçüncü olarak bu değişkenin değerini sürekli takip eden bir istatistik fonksiyonu ekleyeceğiz. Bu istatistik fonksiyonu bu değeri takip edecek. Her entity için ayrı ayrı bu değeri takip edecek. Kimi entity'ler için 1 oldu, kimi entity'ler için 2, kimisi 3, 7, 8. Sonuçta bu istatistik bize şunu verecek. İşte 1000 tane entity buradan geçti. İşte kimisi 1'di, kimisi 2'ydi, kimisi 8'di. Minimumu 1, maksimumu 8. Ortalama değeri ise şu oldu şeklinde bir istatistik. İstatistik de tanımlayacağız arkadaşlar. Ve bu istatistiğin efendim Değerini kaydetmek için, yani bu istatistiğin de sisteme eklenmesi için yine bir mantık ekleyeceğiz. Bu mantığını da nasıl eklediğimizi göreceğiz. Yani bu dört adımı gerçekleştireceğiz. Bu dört adım başlangıçta karmaşık gelse bile bu konuyu hazmettikten sonra arkadaşlar ihtiyacınız olan her istatistiği bu dört adımı gerçekleştirerek, bu dört adımı yaparak gerçekleştirebilirsiniz. İstatistiği ekleyebilirsiniz. Örnek üzerine geçince biraz daha anlaşılacağını umut ediyorum arkadaşlar. Burada da az önceki dört adımın başka bir ifadesi. Gözlenecek ifadeyi belirledik. Modele bu varlık durumu gözlemle alakalı bir mantığı ekledik. Yani bu gözlenen değeri değiştiren bir ifade ekledik. Bu ifadeyi takip eden bir istatistik, kesikli istatistik, tally statistik ekliyoruz. Ve bu tally statistik efendim nesnesini Simio'nun nereye kaydetmesini ifade eden bir adım belirliyoruz. Bu dört adımı şimdi gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar ilk olarak birinci adımı gerçekleştirelim. Yani toplanacak istatistik elemanını entity ile ilgili olan durumu ekleyelim. Bunun için entity'mizi seçtik. Şurada navigasyon panelinde Definitions, tanımlar arkadaşlar. Tanımlara geldik. Tanımlardan biz bir durumu seçtik arkadaşlar. State'i seçtik. State'te bu entity'nin durumuyla alakalı bir integer, tam sayı tanımlıyoruz. Neden? İstasyonda işlenme sayı çünkü tam sayı değeri arkadaşlar. Anlatabildim mi acaba? Yani istasyonda, montaj istasyonunda, placement istasyonunda bir defa, iki defa, üç defa, n defa tam sayı olarak işlenir. Dolayısıyla dikkat ederseniz burada başka birkaç durum daha var. Başka birkaç durum değişkeni daha var. Biz tam sayı bir durum değişkeni daha ekledik arkadaşlar. Bunun adına da arkadaşlar ben işlenme sayısı diyorum. Boşluk bırakmıyorum arkadaşlar. Boşluk bırakmıyorum ve Türkçe karakter kullanmıyorum. İşlenme sayısı isimli bir tam sayı özellik tanımladık. Her entity'nin işlenme sayısı isimli bir etiketi üzerinde olacak. Bir özelliği üzerinde olacak. Bu özellik değeri tıpkı son kullanma tarihi gibi her entity'de olmasına rağmen her entity'de farklı değer alacak arkadaşlar. Şimdi bu değeri nerede tanımlıyoruz? Modelde nerede değiştireceğimize gelelim arkadaşlar.
Montaj istasyonuna gelen her entity'de bu değeri bir defa arttıracağız. Değerin varsayılan, değişkenin varsayılan değeri ne olacak? 0. Buraya her geldiğinde işlem bittikten sonra çıkıştayken ne yapacağız? Bu değeri bir arttıracağız. İlk defa gelmişse 0 olan işlenme sayısı bir ekleyerek 0 artı 1'den 1 olacak. Tekrar gelmişse mevcut değere 1 ekleyerek bunu 2 yapacağız. Üçüncü defa gelmişse mevcut değer 2 iken bir defa daha eklenecek bir rakama eklenecek 3 olacak arkadaşlar. Bunun için montaj isimli server'ımı seçtik arkadaşlar. Bu montaj isimli server'ımızda arkadaşlar state durum ataması, assignment'lar var arkadaşlar. Yani bu Simio'da, Arena'da olduğu gibi ayrı bir assignment'a ihtiyacımız yok. Bu server'ın içerisinde bunu halledebiliyoruz. Assignment yani atamaları arkadaşlar, durum atamalarını biz bu server'a girişte, çıkışta, işlem öncesi, işlem sonrası gerçekleştirebiliyoruz. Bizim modelde işlem öncesi, işlem sonrası çok fazla fark etmese de biz işlemi bittikten sonra burada işlenmiştir şeklinde tanımlayalım. Nitekim simülasyon bittiği anda henüz işlemde olanlar varsa onlar dahil edilmemiş oluyor. Çok fazla fark etmemesine rağmen gerçek sistemle, mantıkla aynı olsun diye burada çıkışta efendim değeri arttıralım. Yani bunu şöyle düşünebilirsiniz. Biz entity'lerin hepsinin üzerine bir etiket yapıştırdık. Montaj istasyonundaki işlenme sayısı. Şimdi buraya bir tane sanal kod ekleyerek, yani gerçek sistemde bir memur eklediğimizi varsayalım. Montaj istasyonundan çıkışta o etiketin üzerine kaç defa işlendiği ile ilgili etiketin üzerine mevcut değer neyse onu silip artı birini yazacak. İstasyondan çıkarken arkadaşlar şuradaki yandaki ok, üçlü ok tuşuna bastık. Şöyle bir ekran açıldı. Add diyoruz. Yeni bir nesne ekledik. State variable yani durum değişkeninin adını soruyor arkadaşlar. Az önce tanımlamıştık state variable'ı. Neydi? İşlem sayısı mıydı? İşlem sayısıydı ama burada göremiyoruz. Neden göremiyoruz? Hemen bir kontrol edelim arkadaşlar. Model entity'mize geldik. İşlenme sayısı şeklinde burada. Display name işlem sayısı burada arkadaşlar. İşlenme sayısı. Bir daha bir kontrol edelim. Modelden tekrar geri geldik. State assignment'a 3 noktaya tıkladık. State variable.
Evet, şurada gördük arkadaşlar. Model işlenme sayısı. Bazen arkadaşlar az önce gördüğümüz yerde model şeyin değişkenin adını değiştirsek bile, mesela işlenme sayısı yazdık ama oradaki karşı tarafta bu gördüğümüz display name değişmeyebiliyor. Oradaki işlenme sayısı değil de işte varsayılan değer integer state variable gibi bir ifade kalıyor olabilir. Onu kontrol edin. Şimdi bu işlenme sayısının değerini arttıracağız, değil mi? Buraya 1 yazarsak ne olur? Buraya gelen her entity'nin işlenme sayısı isimli attribute'u state yani durum değişkeninin değeri hep 1 olur. İkinci defa gelmişse yine 1 olur. 5 defa da gelse hep 1 olur. Dolayısıyla bunu şöyle yapmamız lazım. Buraya geldiğinde mevcut değeri neyse artı 1. Şunu böyle biraz daha kenara çekip göstereyim. Ne yaptık arkadaşlar? Model entity işlenme sayısının yeni değeri, new value değeri eşittir. Model entity işlenme sayısı yani mevcut değeri artı 1. Bu şekilde artık buraya gelen her entity için bu montaj istasyonunda işlendikten sonra çıkmadan önce efendim entity'nin işlenme sayısı isimli state değişkeninin değeri 1 artırılacak. Bakın şurayı kastediyorum. Şuraya işlenme sayısı yaptık. Name'i değiştirdik ama display name bazen eskisi kalabiliyor. Buraya integer state variable 1 gibi bir ifade kalabiliyor. Bunu kontrol edin. Şu değeri oradan seçtik. Şimdi bu durum değişkeninin istatistiğini takip etmek için bir tally yani kesikli istatistik ekleyeceğiz. Yani ilk iki adım gerçekleştirdik. Entity ile ilişkili bir durum değişkeni tanımladık. Bu değişkeni model içerisinde değiştirecek mantığa ekledik. Model içerisinde proseste yaptığımız kısım montaj prosesinde. Şimdi sıra geldi istatistik değişkenine, istatistik ifadesini eklemeye arkadaşlar. Bunun için modele geldik, definitions'a geldik, tanımlamaya geldik. Burada elements'ler arasından arkadaşlar, elements kısmı zaten varsayılan olarak seçili. Şurada bakın istatistikle alakalı ifadeler var. Kesikli istatistiği, tally istatistiği ekledik. Yanlışlıkla iki tane ekledim. Gerçi ikincisini de kullanacağız ama şu an için bir tanesini kullanalım. Şimdi buna ne diyelim arkadaşlar? Buna istasyonda, kontrol istasyonunda işlenme sayısı istatistiğini ifade etmek için, daha doğrusu montaj istasyonunda işlenme sayı istatistiği. Az önce işlenme sayısı isimli durum değişkeni tanımlamıştım. Bunun da istatistik olduğunu ifade etmek için istatistiği dedim.
İstatistik ifadesini de ekledik. Üçüncü adımı da gerçekleştirdik. Şimdi son adımımız, yine Facility sekmesine tıkladık. Şimdi buraya bir mantık ekleyeceğiz. Bu mantıkla bizim işlenme sayısı isimli entity'lerin değişkenlerini az önce tanımladığımız istatistik aracılığıyla toplayacağız. Bunun için arkadaşlar efendim sink operatörlerinin girişlerini kullanacağız arkadaşlar. Sink operatörü ile sistemden çıkan, şu an sistemden çıkış için iki nokta var. Şuradaki iyi veya kötü sink operatörleri. Bu şekilde sistemden çıkan her entity için bir okuma yapacağız. Bir nevi bunu bir kontrol elemanı düşünün, bir işte efendim sanal okuma düşünün. O okumada şunu okuyacağız. Buraya gelen entity'nin işlenme sayısının isimli değişkeninin değeri kaç? 1 mi, 2 mi, 3 mü, 5 mi? Sonra bu değeri az önce tanımlamış olduğumuz istatistiğin ilgili tablosuna yazacağız. Bu şekilde istatistiği toplayacağız. Bu verdiğim detay bilgiler bu işlemleri neden yaptığımızı anlayabilmek için. Çünkü benim birebir aynısını, yani şu videoyu izleyerek benim yaptığımın birebir aynısını yaparak aynı sonuçları alabilirsiniz. Ama önemli olan buradaki işin mantığını kavramak. Şimdi bu işlemi yapabilmek için arkadaşlar bu istasyon, sink operatörlerini arkadaşlar birer proses eklememiz gerekiyor. Proses için arkadaşlar proseslerin nasıl yapıldığını önceki haftalarda anlatmıştım. Bir prosesle bir basit bir model yapmıştık. Şimdi prosesleri yer yer kullanacağız. Bu proses için arkadaşlar, bu prosesin çalışması için, yani proses dediğimiz aslında farklı bir nevi kod ekliyoruz. Kısa basit bir model ekliyoruz. Bu modeli çalıştıran, tetikleyen de bir tetikleyici eklememiz lazım. Şimdi buradaki tetikleyicimiz ne olsun arkadaşlar? Buraya gelen her entity bu operatöre, yani sink operatörüne girdiği anda tetiklesin. Yani buraya girmesi demek sistemden çıkışı anlamına geliyor. Bu şekilde tetiklenen bir efendim şey ekleyelim. Operatör ekleyelim arkadaşlar. Üzerine çift tıkladık Enter'in ve bu şekilde bize bir proses açtı. Bakın prosesin başlangıcı ve bitiş. Şu an için herhangi bir işlem yok. Şimdi biz bir kod oluşturacağız. Bu oluşturduğumuz kod sink operatörüne, yani sistemden entity'yi çıkartan, silen operatöre gelen her entity için çalışacak.
Çalışan operatörümüz şu olacak. Burada sadece istatistik toplama işlemimiz vardı. Şurada arkadaşlar aşağıda tally isimli efendim istatistik operatörümüz var. Ölçülerek yapılan. Bu şekilde tally 1 eklendi. Şimdi burada arkadaşlar şu operatörle biz az önce ifade etmiş olduğum gelen bu operatöre, sync operatörüne gelen entity'lerin üzerinde yazan işlenme sayısı isimli değişkenin değerini okuyup istatistik, az önce tanımlamış olduğumuz istatistik operatörüne atayacağız. Az önce tanımlamış olduğumuz istatistik operatörünü buradan seçiyoruz. Zaten burada bakın soruyor. Tally statistic name. Ne o arkadaşlar? Az önce tanımlamıştık. İşlenme sayısı istatistiği. Peki bunun değeri ne olsun? Value'su kaç? Ne olacak arkadaşlar? Az önce tanımladığımız arkadaşlar değer olacak değil mi? BDK'nın az önce tanımlamış olduğumuz değeri olacak arkadaşlar. Arkadaşlar BDK değil de model entity'yi seçecektik. Model entity'yi seçtik. Model entity'mizin efendim hangi değerini istatistik durumunu işlenme sayısını toplamak için kullandığımız işlenme sayısı isimli değişkenini. Bakın burada state variable olarak var. Bu şekilde tanımladık. Şimdi ne olmuş oldu arkadaşlar? İşlenme sayısı istatistiği isimli bir istatistik tanımladık. Bu istatistiği ne için tanımladığımızı burada ifade etmiş olduk. Şimdi şu prosesi çalıştığı zaman buraya gelen entity'nin üzerindeki işlenme sayısı isimli değişken şu istatistik aracıyla toplanmış olacak. Peki şu proses ne zaman çalışacak? Bu proses şuraya gelen her efendim entity için çalışacak. Peki entity'lerin bir kısmı buraya da gidiyor. Bunun için de aynısını yapmamız lazım. Yine geldik. Add on process'i tıkladık. Enter'e çift tıkladığımız zaman bizim için bir proses oluşturdu. Bunun için de yine bir tally proses ekledik. Tally istatistik ismimiz yine aynısı olacak. Değeri ise yine aynı şekilde yapacağız. Model entity ve efendim işlenme sayısı isimli değişken. Durum değişkeni.
Şimdi burada ne yapmış olduk arkadaşlar? Bir entity ister iyi sink operatörü aracılığıyla sistemden çıkartılsın. Yani iyi olarak sistemden çıksın. İster kötü arızalı parça olarak sistemden çıksın. Bunun işlenme sayıları her ikisi de işlenme sayısı istatistiği isimli değişkenle takip edilecek. Ha, istersek bunları farklılaştırabilirdik. Nasıl farklılaştırabilirdik? Diyebilirdik ki kötüden çıkanların işlenme sayısı için kötü işlenme sayısı istatistiğini kullan. Yani iki istatistik değişkeni tanımlardık. Kötü işlenme sayısı istatistiği, iyi işlenme sayısı istatistiği gibi iki değişken kullanabilirdik. Ama biz burada ortak kullandık. İyi veya kötüden çıkması bizim sistemimizde durumu değiştirmiyor arkadaşlar. Bu istatistikleri eklemiş olduk arkadaşlar. Şimdiye kadar yaptıklarımızı şurada tanımlayabiliriz. Değişken ekledik. Bir entity, model entity'miz için durum değişkeni ekledik. Bu durum değişkenini yerleştirme montaj serverında birer arttırılması mantığı ekledik. Daha sonra bir istatistik ekledik. Modelde efendim definition kısmından. Bu istatistiği de efendim çıkış noktasında toplanması için bir efendim add on trigger process ekleyip bunun efendim detay bilgisini de şurada tanımladık. İstatistiğin adını ve istatistiğin değerini tanımladık arkadaşlar. Bu dört adımı gerçekleştirmiş olduk arkadaşlar. Peki proses kullanmadan biz bu istatistiğe değer ataması yapamaz mıydık? Burada da bunun alternatif bir ikinci yöntemi anlatılıyor arkadaşlar. Bunu da yapalım. Bu alternatif yöntemde ise arkadaşlar modelimizi seçtik. Modele gelen entity'ler bir add-on prosesi tetiklemek yerine efendim şuradaki input node'u kullanarak gerçekleştirebiliriz.